Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Roblox oynuyorum. <clears throat> Kanalımda bir Roblox daha vardı. Hapishaneden filan kaçıyorduk. Bu sefer ise marketçi olacağız. Şöyle marketçi olacağız. Şu an karşımda gördüğünüz dürzü. Evet. Adı GZ Market'miş. Bir sürü insanlar geliyor, görüyorsunuz abi. Bak bak şarkıya bak. Şu an adam bir AVM oluşturmuş yani. Açıkça söyleyeyim. Diyeceksiniz. Dur biz çıkalım buradan, şarkı geliyor. Ha evet. Şimdi şöyle. Şu karşı tarafta benim abi. Şimdi yani şu karşıyla benim bakınca insan bir utanıyor. Adam geldi daha demin, bakın aile arabası geldi daha demin, her neyse. Bu bir market, hani market oyunu ama şöyle bakkal, bakkaldan sonra market ve marketten sonra bir AVM olacağız abi. Şimdi o zaman içeriye girelim. Şimdi içerisi böyle <clears throat> küçük bir yer abi. Aynı bir şey gibi yani, bir bakkal gibi bir şey. Bakkal, aynen bakkal gibi bir şey. Şimdi hemen içeri bir büyütelim. Şimdi gençler bakın. Yiyeceklerimizi falan aldık. İki tane kasiyer alalım <clears throat> çalışacak. Şimdi gördüğünüz üzere abi şu an marketimiz hazır gibi bir şey. Dur şunları çeviremiyoruz mu ya, bir saniye. Şunu bir çevirelim. Aynen şu an abi gördüğünüz üzere kasalarımız işte yiyecekler, hani raflar yani pardon, her şey hazır. Şimdi abi geldi sıra yiyeceklerimizi koyalım. Şekerlerden koyalım. <clears throat> 10 tane şeker koy. Şimdi sodadan koyalım. Hemen dizden. Aynen. Bir şey yok mu? Kitap filan, video games. Video games çok önemli. Kitapla video games abi hemen alalım. <clears throat> Nerede? Evet şu an evet hoş geldiniz, hoş geldiniz. İlk müşterimsiniz, hoş geldiniz. Evet bayan hoş geldiniz, bayan hoş geldiniz. Evet gerçekten şu an ilk müşterimsiniz, gerçekten çok mutlu oldum yani, ne yapacağımı bilemedim. Lan çekilseniz oğlum, bayan gelsin ya, ilk müşterimiz. Şimdi gençler gördüğünüz üzere işte böyle <clears throat> botlar geliyor işte, şey yapıyor, adı neydi siz söyleyin. İşte yiyecek alıyor, eşya alıyor filan. Gördüğünüz üzere işte sodamız var, şekerlerimiz filan var, çikolatalarımız var, oyunlarımız var. <clears throat> Ama kadın bir türlü geçemedi ki. Biz abi şöyle bir yapalım, dur. Geçebilecek mi tekrardan? Hadi be geç sen de. Dur dur. Geri zekalı geçemiyor. Bak almadan gitti aptal ya, aptal ya, aptal ya. Dur şöyle, tamam. Aa hırsız geldi. Hırsız geldi, hırsız geldi. Tut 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 tut. Yakaladım abi, hırsız yakaladım. Dur hemen şunu bir çekelim şurada.
Nasıl çekeceğimi bulamadım ha. Aynen. Şimdi <clears throat> bakalım. Abi kapıya koymuşuz ya. Tam tek kapalı olsun en azından. Şimdi gördüğünüz üzere, ha evet, çocuk oyun şey aldı, bilgisayar oyununu aldı. Şekerlerden alıyorlar. Güzel güzel güzel. Aa, eksi 8, 80 paramız olmuş. Olaya bak. I'm loving the open, ne diyor? Ne diyor lan bunlar? Oo, hoş geldiniz siz de, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Daha başka yok mu? Arkadaşlarınızı, avratlarınızı, herkesi çağırın. Bakın bir sürü şeylerimiz var. Ana bitmiş lan. Her şeyi almış hayvanlar. Oğlum hırsızlık mı yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz lan? Su tisi bas git lan buradan. Bas git. Ana bitmiş. Abi her şey bitti. Dur hemen alalım, hemen alalım. Food alalım. Hiçbir şey alamıyorum ki. Hadi satın alın oğlum. 120 oldu lan. Çabuk bir şey alın. Ha oh. Sonunda. Şu an alıyorlar. <clears throat> Yeni gelenlere ne vereceğiz biz? Bok mu vereceğiz? Ne yapacağız? Nereye sıcak bu millet? Vallahi abi bugünkü hasılat iyi gibi gözüküyor. <clears throat> Sanırım beğenmediler ama gene sizler için bu dükkanı büyüteceğiz. Evet, evet, şu an bu dükkanı büyüteceğiz. Görüyorsunuz. Bu dükkan büyüyecek. Sizler sayesinde. Aa bak hayvanlara bak, su da dökmüşler buraya. Alın abim ablam, alın alın alın. Hemen biraz şey yapalım, yiyecek alalım ki başkaları gelirse. Ya abicim ablacım, ben sahip şey dükkanın sahibiyim. Her şeyi ben yapıyorum ya. Dizmeyi, sonra adı neydi? Temizliği, her şeyi ben yapıyorum ya. Yok artık böyle bir şey. Dur şunları da koyalım. Bunu da koyalım. Hop, iki tane video games almışız. Neymiş? Gene hep aynı oyunlar. Hep aynı oyunlar. Hoş geldiniz, hoş geldiniz size bakın. Şekerlerimizden bol aldım çünkü yersiniz diye. Sodamız var bir tane maalesef. Pardon iki tane, üç tane, pardon üç tane maalesef. Oo abicim sen zengin bir adama benziyorsun. Bak dükkanımı satın alsana. Sen zengin bir adama benziyorsun, o yüzden dükkanımı satın al. Siz satın alın, ben bir karşı dükkanlara gideyim. Bakalım <clears throat> markete gideyim bakayım. Oğlum adamlar ne yapmış burada ya? Adam bilin. Tabi beğenirsin lan, ben bile beğendim burayı, baksana. Oho polis bile var. Oh adam dünyanın parasını kazanıyordur lan burada. Var ya adam dünyanın parasını kazanıyordur. Hemen bizim dükkana gidelim bakalım neler var. <clears throat> Bizim dükkanda inşallah güzel şeyler vardır ha. Yani müşteri olarak demek istiyorum. Bakalım bakalım şimdi. Kasiyer sattım bir kasiyeri. Sen gidebilirsin artık. Yürü git lan. Kasiyeri sattım. Tek bu kaldı. Şimdi çünkü diyeceksiniz niye? Çok para yiyordu bunlar ya. Yok. Hemen abi biraz şey yapalım. Dur Allah belanı vermesin. Heh. Şimdi hemen bize bir şey lazım. Video yok. Elektronik şey mi alsak?
Aynen şöyle 3 tane alsak var ya, çok iyi olur. Aynen. Neler aldım hemen bakayım. 3 tane elektronik şey aldım abi. Aa dur. Ananı. O zaman şöyle yapalım. Evet aynen ayakkabıları satayım ben. Pizzalar, yiyecekler filan bunları bir koyalım. Sonra ne aldık başka? Bir de video oyunu aldık. 10 tane, tamam. Şimdi <clears throat> ne aldık? Ayakkabı aldık. İşte pizza filan aldık. Ne bileyim yumurta aynen. Bir de o şey bilgisayar oyunları filan aldık. Okey abi. Şimdi bize ne kaldı? Bize bir şey kalmadı. Beklemek kaldı. Ya bizim dükkana da bir uğrasanıza ya. Bakın bizim dükkana da bir uğrayın bakın. Dur şuraya gideceğim lan. Hiç gitmedim oraya. Karşı tarafta şey yok lan. Kapı filan yok. Adam satmış her şeyi. Bakalım giriş böyle mi? Oha. Girişe bak. Yaptığın girişi. Adamın arka taraf full açık açık. Açık abi. Adamın arka taraf açık. Bunun neresi güzel ha? Bunun neresi güzel? Aldığınız yere bak. Girdiğiniz yere bak. Allah'ım ya Rabbim. Bir de şu karşıya gideceğim, bakayım ne var. Ne var ne yok. Bakalım. Oğlum bu adam ne yapmış lan burayı? Ne yapmış lan burayı? Ben olsam gelmezdim buraya. Bakın bir daha gelmezdim ben buraya. En iyisi bak buraya da gelmeyeyim. Dur karşıya bakacağım. Benim yan tarafa bakacağım. Abi en kötü şu an benim yer mi? Ciddi diyorum, en kötü yer benim mi şu an? Herkes de var, arka tarafı satmış bak. Onu fark ettim. Herkes arka tarafı satmış. Abim ablam niye satıyorsunuz onu anlamadım. Bakın benim yere bir şey gelmiş, aile gelmiş. Bakalım ne alacaklar ne almayacaklar. Bir kişi mi? Allah belanı versin abla. Burası ayak... Ya ablam işedin mi, ne yaptın? Beyaz beyaz böyle, tövbe yarabbi. Burada elektronik televizyon falan var. PlayStation var. Burada ayakkabılar var. Burada işte soğuk şeyler var. Burada da oyunlar var. PlayStation oyunu falan gibi bir şeyler var. Dur şurayı bir yana koyalım. Nerede o? Abim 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 abim, seni çok seviyorum abim ya. Sen gene mi geldin ya? Bak şu beyaz şapkalı var ya, o adama bayılıyorum ya. Bak adam 10.'ya geliş artık yani. Aynen 5 tane koyduk elektronikten. Şimdi şöyle bir yerde aldım abi tablet, ondan sonra ne bileyim telefon filan için. <clears throat> Bu sağ taraf, yani şeyin sağ tarafına göre, işte kapının sağ tarafına doğru. Burası full elektronik olacak. Tam karşıda işte ayakkabı, dondurulmuş yemek, bilgisayar oyunları filan, bilgisayar oyunları filan olacak. Şimdi hemen para gelsin, bir tablet filan alacağım. Şu televizyondan, PlayStation'dan filan alın da abi hemen adam gibi para kazanalım ya. Evet, ilk telefonumuzu koyduk gördüğünüz üzere. Hangi marka acaba? Şu an ilk telefonumuz, işte televizyonlarımız falan var, PlayStation'larımız, Xbox'larımız, onlar için oyunlar falan var. Ondan sonra iki tane yiyeceğimiz var. Full ayakkabılarımız var da ayakkabıdan niye kimse almıyor? Aha aile geldi inşallah. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. İnşallah şöyle bakın televizyonumuz var, en güzelleri. Tabletimiz, telefonumuz var. Çocuğunuzu almak isterseniz.
Video oyunlarımız var. Sonra ayakkabılarımız var. Bakın ayakkabılarımız da gerçekten ayakkabılarımız çok güzeldir bakın. Sıfırdır yani, 10 numara bir şeydir. Aynen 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 aynen. Hadi bakalım. Oo, iyice doldu burası. İyice doldu. İyice doluyor ya yavaş yavaş. Şey bile dükkanı büyüteceğim ha bir ara. Dükkanı aynen büyütürsem çok iyi olur. Evet arkadaşlar, videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. İnşallah hoşunuza gitmiştir. Şöyle söylemek istiyorum, zaten devamını etmeye çalışacağım. Devam etmeye çalışacağım yani doğrusu, eğer siz beğenirseniz. Şu an 500 dolarım oldu. Yani şu an en az 1000 dolar geçik bir para alacağım. Bakın aynen 1000 dolara geçik bir para alırım yani buradan video bitirdikten sonra. Dediğim gibi eğer video beğenirseniz kanalıma abone olup video like atmayı unutmayın. Ben gerçekten çok mutlu oldum. Siz de inşallah mutlu olmuşsunuzdur. Bay bay.